Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde altıncı sınıflarda sıfat yani ön ad konusuyla ilgili test çözeceğiz. Benimle birlikte çözerseniz soruları daha iyi anlayacaksınız. Evet, birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinde birden fazla niteleme sıfatı kullanılmıştır derken şıkları inceleyelim. Kardeşim üç senedir bu okulda okuyor derken kaç sene? üç sene. Hangi okulda? Bu okulda. Ee, sayı sıfatı ve işaret sıfatı kullanılmış. Biz niteleme sıfatını arıyoruz. Dedem beyazlamış saçları, nasıl saçları? Beyazlamış saçlar. Bir tane niteleme sıfatı. Maceralarla dolu bu sürükleyici kitabı bir çırpıda okuyacaksınız derken e, <clears throat> buradaki kitabın sürükleyiciliği ve macera dolu olması birden fazla e, niteleme sıfatı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. D'ye baktığımızda yemeğini bitirip hızlıca ödevlerini yapmaya başladı. Burada herhangi bir sıfat yok. Aşağıdaki cümlenin hangisinde hem niteleme hem belirtme sıfatı kullanılmıştır? A. İçinde bulunduğumuz bu çağ teknoloji çağıdır derken işaret sıfatı yani belirtme sıfatı. Birçok öğrenci belgisiz sıfat kodlama eğitimi alarak mezun oluyor. Hızlı okumak için odaklanma ve göz hareketi önemlidir. Nasıl okumak? Hızlı okumak niteleme sıfatı. Biz belirtmede arıyoruz. Her gün iki saat karışık soru çözer derken burada kaç saat? iki saat belirtme sıfatı. Nasıl soru? Karışık soru derken niteleme sıfatı. Yani ikisinde D şıkkında olduğunu görüyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinde alt çizili sözcük belgisiz sıfattır derken akşam birileri seni sor derken buradaki birileri sözcüğü belgisiz zamirdir. Herkes bir gün gerçeği anlar derken gün ismini niteleyen bir sözcüğü hangi gün olduğunu belirtmediği için cevabımız Bursa'dır. Yani diğer şıkları okumamıza gerek yok. Buradaki bir sözcüğü belgisiz sıfat görevindedir. Dördüncü sorumuz aşağıdaki cümlenin hangisinde sayı sıfatı kullanılmamıştır? Bir takım bu sabah kampa göndermişler derken buradaki bir sözcüğü. Bir günde yüzlerce kişi derken yüzlerce kişi ve bir gün müzeyi ziyaret etti. Alt çizili sözcükler sayı sıfatı. Herkese birer ay izin verilmesinden derken buradaki birer sözcüğü. Çocuklardan yalnızca birini alabildim derken sayı sıfatı kullanılmamıştır. Cevabımız Denizli olacak. Beşinci soru aşağıdaki cümlenin hangisinde o sözcüğü sıfat olarak kullanmıştır? Yani bir ismi işaret yoluyla belirtmiştir. O her anı heyecan dolu güzel arkadaşım derken o sözcüğü zamir yani şahıs zamiri. O ağaç nereden baksan yüz yaşında derken ağacı işaret yoluyla belirttiği için direkt cevabımız Bursa şıkkı diyoruz.
Altın soru başlık cümlenin hangisinde ismi niteleyen bir sözcük kullanılmamıştır? Yani sıfat yoktur. Önümüzde hiç yaşan, yaşanmamış bir yıl var derken buradaki bir sözcüğü sıfat. Mavi mürekkep kalemle yazdım derken mavi sözcüğü. Rastlantıyla okuduğum bir şiir beni çok etkiledi derken bir sözcüğü. Bugünlerde her şeyi ciddiye alarak yapıyor derken ismi niteleyen bir sözcük değil, adılı yani zamir niteleyen bir sözcük vardır. O da belgisizlik yönünden cevabımız Denizli olacak. Yedinci sorumuz, yukarıdaki soru cümlelerinden kaç tanesi soru sıfattır? Ne tür film izlemekten hoşlansın? Şu tür veya e, filmin türünü belirtirken sıfat kullanırız. Soru sıfatı. Yani soru sıfatı olması için verdiğimiz cevabında sıfat olması gerekir. Bisiklet için ne kadar para harcadın? Yani şu kadar para harcadım derken paranın miktarını belirttiği için yine bir sıfat kullanmış oluruz. Yine soru sıfattır. Dünkü oyunu kaçıncı sırada izlediniz derken yine sarı, sıra sayı sıfatı olarak cevap verebiliriz. Yani cevabımız yine sıfattır. bir, iki, üç soru sıfattır. Bu kadar yolu bisikletle nasıl geldin derken burada eyleme sorulan bir soru olduğu için bu soru zamiridir. Soru sıfatı değildir. bir, iki, üç tane soru sıfatımız vardır. O da C şıkkı olacak. Başında numaralı sözcüklerden hangisi sıfat değildir derken diğer tanım, diğer sözcüğü sıfat, genellikle tuzlu olan su kütlelerine verilen addır derken burada genellikle sözcüğün sıfat olmadığını görüyoruz. Kimi zaman belgisiz sıfat, bu su kütlesi derken belirtme sıfatı kullanılmış. Yani genellikle sözcüğü burada sıfat görevinde değildir. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki cümlenin hangisinde bir ismi birden çok niteleyen sözcük kullanmıştır derken buradaki e, sunumun etkileyici ve güzel ayrıca bir sunum olması. Burada bir, iki, üç tane e, sıfatımız var. Ama birden çok niteleyen etkileyici ve güzel olması iki tane niteleme sıfatımız. Bir tane de e, belgisiz sıfatımız var. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Onuncu sorumuzda tablo şeklinde buna göre numaralı boşlukların hangisi ile doldurulması uygundur diyor. Burada elma, kırmızı, ekşi boşluk bırakmış. Buraya niteleme yazacağız. Şu belirtme arsa derken buraya ayakkabı yazacağız. Yani belgisiz, belgisiz veya kitap yazabiliriz ama belirtme olmadığı için bunu yazamayız. Ee, hangi ev kaç yıl nasıl sonu derken burada soru yazacağız. Masmavi taptaze, tertemiz derken burada da pekiştirme var. Cevabımız dolayısıyla Bursa şıkkı olacaktır. on bir sorunun aşağıdaki cümlenin hangisinde dört farklı sıfat birden kullanılmıştır derken e, çok satan kitap, nasıl kitap, çok satan kitap, bir de ikinci baskı sıra sayı sıfatı ve e, Hangi e, niteleme sıfatı kullanılmış? Yani iki tür sıfat kullanılmış. Biz dört farklı sıfat arıyoruz. Birçok yazım hatası derken belgisiz, fazla mesai derken yine belgisiz. Yine bir iki tane ama e, bir farklı olduğu için onu da geçiyoruz. Bu sezon basılacak kitapların kontrolünü yapan Metin Bey hiç hata çıkmasın, iki kişi daha görevlendi derken bu sezon işaret, hangi kitap basılacak niteleme, hiç hata, belgisiz, iki kişi, asıl sayı sıfatı. Burada dört farklı sıfat kullanıldığı için cevabımız Ceyhan olacak. Diğerlerinde niteleme ve kısa süre dediği için belirtme sıfatı kullanılmış. İki tür kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde akıma uygun bir kullanım söz konusudur diyor. Sözcük türleri konusunu işleyen Pınar öğretmen öğrencinin sıfatlarını isimlerle akım oluşturarak kendilerine sıfat isim adını verdiklerini söylemiştir. Sıfatların isimlerden ayrılma ve isimlerin özelliklerini niteleyip belirtme görevi üstlenmelerinin bu akımın doğmasını sağlamıştır demiştir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde akıma uygun bir kullanım söz konusudur? Şıkları incelediğimizde yaptığı her şeyi abartarak anlatmaya bayılırdı. A şıkkı diyoruz. Hangisi bir sıfat tamlaması değildir? Nasıl kirpik? Takma kirpik. Nasıl makarna? Burgu makarna. Nasıl peynir? Beyaz peynir. Ama burada at kastanesi bir e, meyve ismi olduğu için burada e, bir sıfat tamlaması oluşturmamıştır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. Burada görsellerdeki yazılar tam net olarak okumuyor ama e, eski reklam afişlerinin hangi sıfat kullanmıştır derken bir ve üçüncü resimde sıfatın kullanıldığını görüyoruz. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Diğer farklı bir sorumuz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde sıfat yoktur derken bir sayının derken hemen buradaki bir sözcüğü A'yı geçiyoruz. Ekvatoral iklim günlük ve yıllık sıcaklık farklarının en az olduğu iklimdir derken burada nasıl iklim? Ekvatoral iklim, bir de en az olduğu iklim sıfat vardır. Dünyamızın kendine özgü yuvarlığa yakın şekline geoid denir. Yani nasıl yuvarlak? Kendine özgü yuvarlak. Yine sıfat var. Zamirler isim çekim ekleriyle çekimlenebilirler derken bu şıkkımızda sıfatın olmadığını görüyoruz. Cevabımız Denizli olacak. İkinci sorumuz aşağıdaki cümlenin hangisinde o sözcüğü sıfat olarak kullanılmıştır diyor. Doğum günde ona alınacak hediyeler derken burada şahıs zamiri var. O hayatına doğaya adayan tema kurucusuna hayretin Karaca'ydı derken yine şahıs zamiri. Hindistan uzaya göndereceği o robot derken robotu işaret yoluyla belirttiği için direkt cevabımız Ceyhan diyoruz. Üçüncü soru aşağıdaki cümlenin hangisinde ünvan sıfatı kullanılmamıştır? Burada Kraliçe Elizabeth Burada Toprak Dede. Burada da Süer öğretmen. C şıkkında herhangi bir durum söz konusu değildir. Yani ünvan sıfatı kullanılmamıştır. Dördüncü sorumuz aşağıdaki şiirlerin hangisinde ismi niteleyen bir sözcük yoktur derken, yani sıfat yoktur. Bir kelime burada sıfat, direkt geçiyoruz. Dondurma kutusu üstünde üç kırmızı çiçek derken üç. Erimek veresice her şeyde derken buradaki her sözcüğü adılı nitelemiş ama ismi niteleyen arıyoruz. Karışmak susuz yıldız, sulara yıldızlara, silme kokusuna mor menekşe, nasıl menekşe, mor menekşe niteleme sıfatı, direkt onu da geçiyoruz. Ağaç büyür arkasından koşamam, kervan yürür peşi sıra düşemem, yıldız akar uçsam da yetişemem, hüzün geldi baş köşeye kuruldu, yoruldu yüreğim yoruldu derken burada beşliğimizde herhangi bir ismi niteleyen sözcüğü yok. Cevabımız Denizli. Evet, beşinci sorumuz yukarıdaki parçada kaç tane sıfat vardır? Astronotlar uzayın pişmiş, biftek, sıcak metal ve kaynak dumanları gibi koktuğunu söylüyor. Bu kokunun moleküllerden yüksek enerji titreşiminden kaynaklandığını tahmin ediyor derken buradaki pişmiş, sıcak, e, metal ve kaynak dumanları, ayrıca e, yüksek sözcüğü bir, iki, üç, dört, e, bu koku derken bu sözcüğü de beş. Yani beş tane sıfat vardır. Cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem belirtme hem niteleme sıfatı kullanılmıştır? A şıkkını okuyunca direkt cevabı buluyoruz. Samanyolu galaksisinin şu an dört yüz milyar yıldız ve elli milyar gezegen var derken buradaki hangi galaksi? Samanyolu galaksisi niteleme dört yüz milyar ve elli milyar asıl sayı sıfatı, yani belirtme sıfattır. Cevabımız dolayısıyla A şıkkıdır. Diğerlerini okumaya gerek yok. Aşağıdaki soru cümlelerin hangisinde soru sıfatı ile kurulmamıştır derken hangi tür kitap? Cevabı sıfat olduğu için soru sıfatı. Partiye kimleri davet etmek istiyorsun derken e, burada soru zamiri vardır. Cevap isim ya da zamir olduğu için sıfat değildir. Yani sıfat, soru sıfat olması için cevabımız da sıfat olması lazım. Nasıl bir ülke? Güzel bir ülke. Cevap sıfat. Cevap sıfat. Bir günde ne kadar abur cubur tüketiyorsun? Şu kadar. Yine cevabımız sıfat olduğu için cevabımız Bursa oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde asıl sayı sıfatı kullanmıştır derken şıklara baktığımızda annesiyle bir saat sonra buluşmak için sözleştiler derken buradaki bir sözcüğü asıl sayı sıfattır. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz sıfat kullanılmamıştır derken yani belirttiği ismin niceliği ya da niteliği kesin olarak belli olmayan sıfatlar belgisiz sıfattı. Burada e, birçok tür, çoğu öğrenci ve her sözcükleri belgisiz sıfattır. Burada okuduklarım çoğunu sevdikleriyle paylaştı derken burada belgisiz sıfat değil zamir vardır.
<clears throat> Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde niteleme sıfatı kullanılmıştır diyor. Ee, şimdi isimleri sayı yönünden tamlanan yerlerini işaretleyen özelliklerini belli belirsiz olarak bildiren onların özelliklerini, son, özelliklerini soran sıfatların tümüne belirtme sıfatları, durum, biçim, renklerini gösteren sıfatlardan niteleme sıfatıydı. Bize niteleme sıfatı sorduğu için güzelliğin bulutsuz bir gökyüzüdür derken nasıl bu gökyüzü bulutsuz direkt niteleme sıfatı olduğunu görüyoruz. Diğer şıkları okumamıza bile gerek yok. Bazen böyle ilk şıkta kesin olarak bulduğumuz cevapları değerlendirelim. Diğer şıkları okuma, okuyarak zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tabloda, tabloda yer alan niteleme sıfatı sayı karşılığıdır derken burada nasıl bir kız, melek gibi bir kız derken elli dört bin iki yüz kırk yedi direkt cevabımızı buluyoruz. Diğer bir sorumuz yukarıdaki cümlenin hangisinde hem belgisiz sıfat hem pekiştirme sıfatı bir arada kullanılmıştır derken tüm öğrenciler belgisiz sıfat ellerinde kocaman yemyeşil elmalarıyla, yani kocaman yemyeşil ne diyordu? Pekiştirme sıfatı elmaların yeşil yani yemyeşil, buradaki M sesi pekiştirme ünsüzüdür. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkıdır diyoruz. Diğer sorumuzda aşağıdaki bilmecenin hangisinde sıfat kullanılmamıştır? Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti, altı ay bir güz gitti, uyanınca hep bitti derken buradaki altı ay. Sarı sarı içinde, sarı zarfın içinde on iki birlik kardeş birbirinin içinde derken on iki birlik. Mavi atlas, nasıl atlas? Mavi atlas direkt sıfat olduğunu görüyoruz. D şıkkında kuyruğu var, canlı değil, konuşur ama insan değil, camı var ama pencere değil derken burada sıfat kullanmadığını görüyoruz. Cevabımız Denizli. Ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki görselde numaralı cümlelerin hangisinde sıfat kullanılmamıştır? Ee, Princeton ve Tufts'taki bilim adamları çok ince diş sensörü üzerinde çalışıyor derken çok sözcüğü. Sistem midedeki ülser ve kanser hastalıklarının araştırmalarında kullanılmıştır. Burada yok. Cevabımız Adana diyoruz. Diğerlerine de bakalım. Bakteri diş taşı ya da enfeksiyon olduğu anda sensör alarm gönderiyor derken e, buradaki diş taşı takısız isim tamlaması, yani tamlayan tamlanan neye benzediğini belirtiyorsa biz bunu sıfat tamlaması olarak gördüğümüz için e, burada sıfat var diyoruz. Bu bilgi derken direkt bilgiyi işaret ediyor, sıfattır. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.